Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi yedi Eylül iki bin on altı tarihli maçlarla ilgili tahmin ve yorumlarımı paylaşacağım sizlerle. Hemen ilk maçımıza geçiyorum. İlk maçımız dört yüz beş kodlu A F C United Degerfors mücadelesi. Bu maçın maç sonucunun bir olacağını düşünüyorum. A F C Lig'in iyi takımlarından geçtiğimiz hafta Sirius takımını da, e, yenerek, yani lideri, e, yenerek avantaj sağladılar. E, şampiyonluk yolunda. Tabii biraz zor işleri, hala puan farkı var ama önemli bir galibiyetti. Degerfors takımı ise son haftalarda kötü sonuçlar aldılar. E, deplasmanda da çok iyi değiller. E, A F C United takımının ben bu maçı kazanarak yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü çok önemli bir galibiyet aldılar. Üzerine de, e, evlerinde Degerfors takımını yenerek bu yola, e, devam edeceklerini düşünüyorum. Bu sebeple de, e, kazanmaları muhtemel. Bir diğer maçımız dört yüz on bir kodlu Blackburn Sheffield Wednesday mücadelesi. Bu maçta karşılıklı gol var, e, bekliyorum. E, Sheffield Wednesday takımı son beş maçının tamamını karşılıklı gol var ile tamamladı. Blackburn takımı da son oynadığı beş maçının, e, dördünde karşılıklı gol var ile tamamladı maçlarını. Ben bu maçta da her iki takımdan en az birer gol bekliyorum. Bu sebeple tercihimi de karşılıklı gol vardan yana kullandım. Bir diğer maçımız dört yüz on sekiz kodlu Nottingham Forest Fulham mücadelesi. Bu maçta tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Çünkü Nottingham Forest takımı ligde oynadığı son yedi maçının tamamında karşılıklı gol var ile tamamladı. Hani Nottingham takımı varsa gol vardır, e, diyorum ben genelde. E, tempolu maçlara imza atıyorlar çünkü. Ben bu maçta da gol ve goller bekliyorum her iki ekipten. Bu sebeple de tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Bir diğer maçımız dört yüz yirmi altı kodlu Sheffield United Bristol Rovers mücadelesi. Bu maçta da karşılıklı gol var olacağını, e, düşünüyorum. Bristol takımı ligde oynadığı son sekiz maçının tamamını karşılıklı gol var ile tamamladı. Sheffield United takımı da son altı maçının beşinde karşılıklı gol var ile maçlarını tamamladı. E, her iki ekip de gol yollarında, e, etkili, temposu yüksek, gollü bir maç bekliyorum. E, burada bu sebeple de karşılıklı gol vardan yana kullandığım tercihimi. Bir diğer maçımız dört yüz yirmi yedi kodlu Shrewsbury Peterborough mücadelesi. Bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum. Shrewsbury takımı ligde oynadığı son altı maçının beşini karşılıklı gol var ile tamamladı. E, Peterborough takımı da ligde oynadığı son yedi maçının beşini karşılıklı gol var ile tamamladı. E, bu maçta da, e, bu sebeple ben ekiplerden en az birer gol bekliyorum. Bir diğer maçımız dört yüz kırk altı C S K A Moskova Tot-, Tottenham mücadelesi. Bu Şampiyonlar Ligi maçında da karşılıklı gol var bekliyorum. E, her iki takım da oynadıkları son on maçın dokuzunda rakip fileleri, e, havalandırmayı başardılar. E, etkili oyunculara sahipler. Ofansif açıdan da, e, etkililer. Her ikisi de kendi liglerinde, e, iyiler.
Her ne kadar maçın favorisi Tottenham takımı olsa da e, C S K A Moskova deplasmanları genelde tehlikeli oluyor. E, taraf bahsi yapmaktansa ben burada gollere yönelmeyi tercih ettim. Her iki takımdan da en az birer gol beklediğim için karşılıklı gol var seçeneğine yöneldim. Bir diğer maçımız dört yüz kırk yedi kodlu Dinamo Zagreb Juventus mücadelesi. Bu maçı da iki buçuk üstü golden yana kullandım, e, tercihimi. Dinamo Zagreb takımı grubun en zayıf, e, ekibi. Juventus takımı ile aralarında ciddi bir güç farkı var. Juventus takımı farklı kazanacaktır. E, maç sonucu iki ve handikaplı iki de tercih edilebilir. Ben orandan dolayı iki buçuk üstünü golü tercih ettim. E, Juventus muhtemelen maçı kazanacaktır. Hatta en az üç farkla kazanır diye düşünüyorum. E, daha farklı da olabilir. Ama deplasman olduğu için, e, hani üç buçuk gol üstündense iki buçuk gol üstünü tercih ettim ama üç buçuk gol üstü olması sürpriz olmaz. Ama iki buçuk üstü golle tamamlanacağını düşünüyorum bu maçın. Bir diğer maçımız dört yüz kırk sekiz kodlu Borussia Dortmund Real Madrid mücadelesi. Bu maçta da karşılıklı gol var bekliyorum. E, grubun iki favori takımı karşı karşıya ge-, geliyor. E, ikisi de gerçekten çok iyi takımlar. Bu maçta taraf bahsinde bulunmak gerçekten çok zor. Her iki takım da çok önemli oyunculara sahipler. E, zorlu ve keyifli mücadele olacağı kesin. E, izlenmesi gereken bir maç bence. Her iki takımda da çok etkili oyunculara sahip oldukları için ben tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Her iki ekipten de en az birer gol bekliyorum. Tabii fazlası da, e, olabilir. Gol ve goller bekliyorum diyebiliriz. Bir diğer maçımız dört yüz kırk dokuz kodlu, e, Kopenhag Kulüp Brugge mücadelesi. Bu maçta da tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. E, Kopenhag takımı grubun zayıf takımı gözükse de Porto'dan deplasmanda aldığı bir puanla gözler bir anda kendisine çev-, çevrildi. Kulüp Brugge ise, e, eski şaşalı günlerinden uzak, kendi liginde de çok iyi değil. E, ama kadro yönünden baktığımız zaman her iki takıma Kulüp Brugge takımı tabii ki Kopenhag takımından yine, e, oyuncu kalitesi olarak daha iyi, e, gözüküyor ama e, ilk maçlarında kendi evlerinde Leicester takımına karşı varlık gösteremeden üç sıfır yenildiler. E, Kopenhag'da sürpriz bir beraberlik aldı ama güçleri yakın olduğu için, e, bu takımların biraz daha farklı bir mücadele olabilir. Zorlu bir mücadele olacaktır. E, taraf bahsi yapmaktan kaçındım bu maçta da özellikle. E, her iki takımdan da ben gol bekliyorum. E, gol ve goller bekliyorum diyelim. Bu sebeple de tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Bir diğer maçımız dört yüz elli kodlu Leicester City Porto mücadelesi. Bu maçta da tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım.
Grubun favori iki takımı e, burada karşı karşıya geliyor. Leicester takımı İngiltere Ligi'ni e, yani iyi başlayamadı. Geçen yıl şampiyon oldular ama e, bu yıl çok istedikleri gibi olmadı. Biraz daha toparladılar ama yeterli değil en azından şimdilik. E, Şampiyonlar Ligi ilk maçında ise deplasmanda Kulüp Brugge galibiyeti ile moralleri e, yerinde sayılır. E, üç puanda liderler şu anda. Porto takımı ise sürpriz bir Kopenhag beraberliği ile puan kaybı yaşadı. Bir puanları var. Bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. Bu puan kaybını telafi etmek için. E, çünkü Leicester çok da tehlikeli bir takım değil. Güçlerinin de olduğunu söyleyebiliriz. E, zorlu bir maç olacak çünkü bir tarafta geçen yılın İngiltere şampiyonu Leicester, bir tarafta da Portekiz futbolunun önemli takımlarından Porto'nun mücadelesi. E, çekişmeli bir maç olacağı benziyor. Burada da ben taraf bahsindense e, gollere yönelmeyi en mantıklı seçenek olarak gördüm. Bu sebeple de tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Bir diğer maçımız dört yüz elli bir kodlu Monaco Bayer Leverkusen mücadelesi. Bu maçta da karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. E, Monaco takımı lige iyi başladı. Geçtiğimiz hafta e, Nice'a dört sıfır kaybettiler. Bu mağlubiyeti saymazsak e, fena değillerdi. Ligde oldukça iyiler. Şampiyonlar Ligi'nde de e, Tottenham takımını yendiler. Moralleri yüksek. Hani her iki kulvarda da şu an istedikleri gibi e, sonuçlar elde ettiler diyebiliriz. Leverkusen takımı ise C S K A ile beraberlik aldılar. E, iki sıfır önde oldukları maçta beklenmeyen iki golle beraberliğe razı oldular. İki ekipte de etkili oyuncular bulunuyor. Özellikle Bayer Leverkusen'in de Almanya'da ligindeki maçları da genellikle iki buçuk üstüne çıkan maçlar. Gol atıp yiyen bir takım. Her iki takıma da baktığımızda gol atmakta çok zorlanan takımlar değiller. Ben bu maçta da taraflardan en az birer gol bekliyorum. Bu sebeple de tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Bir diğer maçımız ve son maçımız dört yüz elli üç kodlu Sporting Lisbon Legia Varşova mücadelesi. Bu maçta da tercihimi iki buçuk üstü golden yana kullandım. Legia Varşova, e, Varşova takımı grubun en zayıf takımı olduğunu söyleyebiliriz. Lisbon ile aralarında ciddi bir güç farkı var. Lisbon evinde ve oynamanın avantajıyla farklı bir e, galibiyet alması muhtemel. Rahat bir galibiyet alacaklardır. Farklı kazanma ihtimalleri de yüksek olduğu için e, ve orandan dolayı Lisbon'da evinde oynadığı için oranı çok düşüktü. E, bu sebeple ben e, iki buçuk üst olarak tercihimi yaptım ama e, maç sonucu bir ve handikaplı bir de e, oynanabilir bu maç. Ama dediğim gibi orandan dolayı iki buçuk üstü daha cazip geldi. E, bu sebeple tercihimi iki buçuk üstü golden yana yaptım. E, bugünlük maçlarımız bu kadar arkadaşlar. Bizi e, takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.